Hepinize merhabalar, ben Ahmet Gökay Altay ve bu bölümümüzde, bu videomuzda Project Blue Book adlı diziyi inceliyorum. Hadi bakalım videoya geçelim.
It went down just beyond those trees. Come on! This way!
Project Blue Book fantastik ve bilim kurgu severler için bence son zamanlarda çıkartılmış en iyi dizilerden bir tanesi. Diziye geçmeden önce sizden bir ricam var. Şu an bu videoyu izliyorsanız eğer hemen videonun altında abone ol ve bildirim tuşlarını açarsanız çok sevinirim. Bana abone olup videoya like atmayı unutmazsanız çok daha güzel olur. Şimdi videomuza geçelim.
Strange lights in the sky, would you please raise your hand?
My name is Dr. Hynek.
Bir oyuncu olarak aynı zamanda dizileri ve filmleri izlemek artık biraz şart gibi oluyor. Hal böyle olunca da ben de bilim kurgu fantastik dizilere çok sardığım için en son bu diziyi keşfettim. Evet, bu diziyi keşfettim dedim çünkü bu dizi çekileli aslında bayağı olmuş. 2019 yılında çekilmiş dizi ve 2 sezon oynamış. Daha sonrasında 3. sezon iptal edilmiş. Hatta bu dizinin de ufak bir fan kitlesi diziyi Netflix ve Amazon'a hashtaglemişler Twitter'dan tekrardan 3. sezondan devam etsinler diye. Ama ben de o fan kitlesinden biri oldum. Dizi gerçekten çok güzel. Dünya dışı varlıklar ve UFO'larla ilgili aslında ve en güzel yanı da dizinin gerçek yaşanmış olaylardan yapılmış olması. Biliyorsunuz bu tarz projeler ve bu tarz işler her zaman için çok iyi çıkar. Bu dizi de öyle çıkmış. Oyuncuları çok iyi, kadrosu çok iyi, çekimleri çok iyi. Dizi 1970'lerde başlatılmış olan dünya dışı varlıkları araştırmak ve UFO'ların aslında ne olduğu ile ilgili bilimsel bir kanıt getirmek adına kurulmuş olan bir ekipten bahsediyor. Yani Mavi Kitap Projesi. Amerika Hava Kuvvetleri bu Mavi Kitap Projesi'ni kurmaya karar veriyor ve bu ikiliyi bir araya getiriyorlar.
Do you think it's possible extraterrestrial life exists?
The probability of us being alone in our universe is
Doktor Alan Hynek aslında bu ekip oluşana kadar, yani bu proje başlayana kadar sadece bilimle uğraşan ve UFO'lar ve dünya dışı varlıklara pek de inancı olmayan, aslında bunların birer düzmece olduğuna inanan bir kişi. Ta ki bu olayları araştırmaya başlayana kadar, yani ilk ufolojiye başlayan doktor olarak. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Doktor Hynek'te Kaptan Michael Quinn tabii ki ilk yan yana geldikleri zaman biraz çatışmalar oluyor. Fikir ayrılıklarına düşüyorlar. Bir tanesi asker kafasıyla düşünürken bir diğeri daha farklı, tabii bilim adamı olduğu için çok daha farklı yönlerden yaklaşıyor olaylara. Fakat daha sonra bu ikili birbirlerine gitgide ısınarak birbirlerine çok güvenen bir takım oluşturuyorlar. Diziyi 2 haftada bitirdim, 2 sezonu da. Gerçekten çok sürükleyici ve çok Sizi sizden alan bir dizi. 4 bölüm vermenizi rica ediyorum diziye. Bu bir klişe ama gerçekten 4 bölümde dizi sizi kendine bağlıyor. IMDb üzerinde 7.7 puan vermişler ki bu bence oldukça iyi bir puan bu dizi için. Bence dizi hatta daha yüksek puanlar da alabilirdi. Fakat ikinci sezondan sonrasında devam ettirmemeleri bence dizinin puanını biraz düşmesine sebep olmuş. Dünya dışı varlıklar, UFO'lar ve bunların hepsi gerçek olaylar. Ben uzun zamandır bu tarz şeyleri çok merakla izler ve takip ederim. Ne zaman bir uzayla ilgili bir dizi veya film çıksa açar izlerim. Kötü bile olsa sırf orada uzaylılar var diye. İnanırım. Hani siz de eğer bu tarz şeyleri severseniz bu diziyi kesinlikle kaçırmayın. Bu bulunmaz bir Hint kumaşı. Dizinin genel yapısında ve görsel efektlerinde hiç masraftan kaçınılmamış. Gerçekten hiç yadırganmayacak ve böyle insana çiğ gelmeyecek seviyede gayet güzel görsel efektlere sahip dizi. Senaryonun genel yapısı, çatışmaları ve ilerleyen bölümlerdeki sürprizler, sizi şaşırtmaları. Yani ben normalde bir diziyi izlerken kesin bundan sonra bu olacak diye kendi kendime konuşurdum. Fakat bu dizide ona yaklaşmadı. Bu dizide o öyle bir şey olmadı. Bu da beni çok şaşırttı gerçekten. Dizinin geçtiği yıllar 70'li seneler yani. 50 ve 70 arası diyeyim ben size daha doğrusu. O senelerin konseptini, yaşam tarzını diziye çok iyi işlemişler. O zamanlarda kullanılan araçlar olsun, o zamanlarda kullanılan evdeki televizyon olsun, o zamanların tasarımları, giyimleri, en ufak çakmağına kadar bile çok dikkat edilmiş dizinin konseptine. Bunun dışında dizide birçok etmen var. Yani biraz bulamaç oluyor dizi. Birçok çatışma var. Önceden söylediğim gibi. Uzaylılar, UFO'lar, kaçırılma olayları yaşayan insanlar, Dr. Alan Hynek'in ailesinde çıkan bazı sorunlar, Yüzbaşı Quinn'in, daha doğrusu Kaptan Quinn'in emir komuta zincirinde güvensizlik yaşamaları, Rus ajanları, yani dizide yok yok. Tabi gerçek hayattan olduğu için. Bir de söylemeyi unuttum. Siyah Giyen Adamlar. Bu zamanda Will Smith'in başrolünde oynadığı Siyah Giyen Adamlar, UFO ve uzaylı olaylarını takip eden insanların da bileceği gibi gerçek zaten. Bu siyah giyen adamlar olayları gerçektir. Fakat kimse kim olduğunu bilemez. Çok gizemli takılır, çok gizemlilerdir ve hatta söylentilere göre bu siyah giyen adamlardan üyelerinden bir kısmı uzaylıdır diye konuşulmalar olur. Forumlarda yazılar olur. Her neyse bu siyah giyen adamlarda Dr. Alan Hynek'in aslında bir bilim adamı olduğunun ve ne kadar değerli bir bilim adamı olduğunun farkına varıp ona yardımcı olup gerçekleri ortaya çıkarmasında ona bir nevi el uzatıyorlar.
Highest levels of government to cover up the existence.
Of extraterrestrial life.
Tabii bu Dr. Hynek'in çevresine dönen bu olaylar Dr. Hynek için çözülmesi gereken bir bulmaca haline geliyor. Ama Captain Quinn pek öyle düşünmüyor ortağı ve bir sürü olaya mantıklı bir açıklama getirmek için elinden geleni yapıyor.
They're real. They're real.
Mantıklı diyorum çünkü bir süre sonra Captain Quinn de Dr. Alan Hynek gibi bütün olaylara inanmaya başlıyor. Hatta dizinin bir yerinde bir bölüm var. Burada Captain Quinn artık tamamıyla inandığını kendi kendine kabullenmiş oluyor. Orayı da siz izlersiniz. Ben buradan size spoiler vermeyeyim şimdi. Evet, bu diziyle ilgili düşüncelerim bunlardı. Eğer sizin de Project Blue Book gibi bildiğiniz, izlediğiniz ve çok beğendiğiniz fantastik bilim kurgu film ve dizi varsa lütfen yorumlar kısmında bunu belirtin. Hatta bunun üzerine belki ben bir video daha yaparım. Ben de o dizilerden izlemediklerim varsa ya da filmlerden izleyip sizlere yorumlamaya çalışırım. Son zamanlarda çekilmiş en iyi bilim kurgu dizisi diyebilirim bunun için. Tabii ki dünya dışı varlıklar bilim kurgusundan bahsediyorum. Kesinlikle başka bilim kurgularla karıştırma olmasın. Videoya like atmayı ve kanala abone olup bana destek olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde veya bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
That aliens exist.
Oh my God.
They're real.